Abi 5 dakika boyunca küfür etmezsen 50 lira. Tamam amına koy.
Vai, vai com o bumbum tam tam, vem com o bumbum tam.
Hesaplı mı yoksa dünya tuzaklı mı? Kader bize yasaklı mı? Tüm melekler kanatlı mı? Hayat bize hesaplı mı? Yoksa dünya tuzaklı mı?
Arkadaşlar Adana'ya geldim. Sıcaktan nefes alamıyorum, yumurta kıracağım. Cidden pişiyor mu? Bekle gitme, piş. Kalp yaptım. O kadar sıcak ki bekleyeceğim pişmesini yani.
Affet beni akşamüstü gölgem uzar.
Lan böyle aşkların kalbini yapayım be. Gidin lan. Git sen de git.
Hazırlanın lan! Eli titreyenin elini sikerim oğlum!
Söveceğim artık her bir ferdine. Her kafada aynı ses, hayatım benle derdine. Düşünüp dururum evde kendi kendime. Sanki başka işi yok hayatım benle derdine.
Emrullah Sürmeli'nin o bahsettiği kebap salonuna geldik. Kendisi şu an burada yok. Doğanay Oğuz, Emrullah Sürmeli, size meydan okuyorum. Ya siz komiksiniz. Ah pişti de eğer. Emir ne diyorduk?
Herkesin kafasına göre abi.
Aman aman. Aman aman Emo'nun kardeşi.
Komiserim, tecavüze uğramış galiba.
Nereden anladın?
Yüzünde öyle bir ifade var.